Berke Özer'i Galatasaray formasıyla görmek ister misiniz?
Yani futbol bir profesyonellik oyunu. Berke eğer gönlünü kalbini gerçekten Galatasaray'a adayabilecekse biz de tabii ki yönetimin bu transferini olumlu karşılarız. Mutlu oluruz. Berke Özer iyi bir kaleci çünkü.
Hayır.
Neden?
O Fenerbahçe'de oynamış. Bitti bir kere.
İstiyorum. İyi kaleci.
Kesinlikle istemem. Daha önce Fenerbahçe'de oynadığı zamanlarda Galatasaray ettiği küfürler olsun, Galatasaray maçlarında yedek kulübesine attığı top olsun. Ben istemem. Hiçbir Galatasaraylı'dan isteyeceğini düşünmüyorum.
İsterim, evet. Genç kaleci, potansiyelli, iyi performans olduğunu düşünüyorum. Özellikle buradaki Eyüpspor maçında çok güzel performans göstermişti.
En son sosyal medyada çıkan videosuyla görmek istemiyorum.
Evet, Eyüpspor maçında bize nasıl bir kaleci olduğunu gösterdi. Görmek isteriz Galatasaray, iyi bir kaleci.
Evet, isteriz tabii ki de. Galatasaray'ımıza yakışır, güzel bir oyuncu. Çevik, atik, hızlı. Galatasaray'a karşı nasıl oynadığı da belli.
Hayır, istemeyin. Yani kökeni Fenerbahçeli olduğu için. Bir de Galatasaray tarihinde bence hep yabancı kaleciler daha başarılı oluyor. Yerli kaleciler hiç başarılı olmadı.
Çok isteriz, iyi bir kaleci. Zaten kendi İzmir'de Kemalpaşa Ulucak Mahallesi'nden de büyüme. Aynı mahallede büyüdük. Kendisini de tanırım inşallah. Nasip ederse formasını yani ben de seve seve alırım direkt.
İsteriz kardeşim.
Neden?
Güzel, Türkiye'nin yerli kalecisi. Gelecek vaat ediyor. Muslera'nın da alternatif olabilir.
Galatasaray maçında yaptıkları belli zaten Galatasaray'a karşı. Galatasaray ligin en iyi takımı olduğuna göre en iyi takımına böyle bir performans Galatasaray'da görmek isteriz.
Türkiye'nin güzel kalecilerinden tabii ki Galatasaray'da görmekten mutlu oluruz biz de.
Yani Galatasaray için genç bir yetenek olacağını düşünüyorum. Tabii ki neden olmasın?
Hayır, bence yabancı kaleci gerek bize.